Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda bir fırsat bulabildim ve videoyu çekebiliyorum. Uzun zamandır video atamıyorum kanala. Ok-, yani okul falan başladı işte. Ee, ardından ee, kuzenimle de bir haftaya yakındır falan görüşmüyoruz. Şimdi Efe sormak, bu arada yanında kardeşim Efe var. Efe, sormak istediğim şeyler var mı bana?
Ee, çok soru geliyor, turnuva ne zaman? En çok izlenen videonuz niye çekmiyorsunuz?
Yani ee, arkadaşlar biz de çok çekmek istiyoruz. Şimdi okullar falan başladı. Şu sınav haftalarını falan bir atlatalım. Elbet e, gelecek. Sınav haftaları bir bitsin, sonra gelecek.
Bir de yeni turnuva içerikleri gelecek mi? Mesela e, çift hesaplaşma turnuvası, V S'ler.
V S'leri falan, yani bunların çoğunu düşünüyoruz şu anda. Düşünme aşamasında. Başka sorun?
Başka sorum yok. Brawl Talk'a geçelim. Bu arada ben e, alt yazıları okuyacağım.
Yani Efe bu taraftan alt yazılarını okuyacak.
Brawliday Getaway.
Kış tatili, kaçış vakti. İşte Brawl Pass dördüncü sezonu.
Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Şarkıya zamanımız yok Ryan.
Let's go!
Brawl Talk başlıyor. Tatil kaçışı.
Yeni sezonumuzun ismi Tatil Kaçışı.
Tatil kaçışı.
Güzel. Güzel isim.
Yani.
Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Brawl Pass dördüncü sezonunun adı Tatil Kaçışı.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Ayrıca karşınızda kromatik savaşçımız Lou.
Lou is the newest brawler.
Yeni savaşçımız Lou'muş, yani görüntüsü bu arkadaşlar. Biraz robota benziyor. Bir tık mister P, aynen bak, e, kafasının yani şapkasında çok dikkat ederseniz mister P var.
mister P'ye bak. mister P bak şurada.
Yani
Yani bayağı mister P'ye benziyor. Ee, şu pavyonda.
aynen. Neyse devam edelim.
He's the third member of Gale
Ama robotik versiyon. Gale ve mister P ile birlikte bitirim üçlüsünün son halkası. Hani bir üçlü olmuştu ya. E, mister P Gale demişler. Bunlar e, çok yakın birbirlerine demişler. Bunlar da yani e, Lou da onların yeni bir versiyonu aslında. Onlara yeni eklenmiş bir karakter.
Aynen öyle.
and Mister P's trio. He is a happy robotic snow cone machine.
Kendisi mutlu bir kar külahı makinesi.
Güzel ateş ediyor yani, ben Rico'ya benzettim ateş etme şeklini.
Rico'ya benziyor. Uzak uzak mesafe.
Amber'inkine de benziyor biraz.
Amber'e benzemiyor ya.
Yok, atış biçim benziyor. Onunki de o ateş atıyor, bu şey atıyor işte.
Yok benzemiyor kardeşim. C Jesse'nin üç tane versiyonunu atıyor işte. Neyse devam edelim.
So for his main attack, he throws snow cones.
Kar külahı makinesi asıl saldırılarında kar külahı kullanıyor.
Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Düşmanı her vurduğunda düşmanda bir kar külahı beliriyor.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
Belirli sayıda işaret biriktiğinde düşman birkaç saniyeliğine donuyor.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
Süper saldırılarında yere soğuk bir sıvı saçıyor. Ve düşmanlar çok kaygan, düşmanlar için çok kaygan bir alan oluşturuyor.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it
Dö-
P E S yolunda otuzuncu kademeye ulaştığımızda yalnızca kutulardan çıkıyor.
Evet, yani Lou, Lou'yu görüyorsunuz zaten. Yine otuzda, yani değişen bir şey yok.
Ya bir şey diyeceğim de e, ben buradan anladığım kadarıyla otuzdan önce çıkmıyor.
Karakter mi? Yoksa Lou mu?
Pesyonun otuzuncu kademeye ulaştığınızda yalnızca kutulardan çıkıyor diyor. Ama burada da verilmiş. Garip bir durum. Neyse anlarız biz.
Neyse anlarız sonra.
Anlarız.
Box when you hit tier thirty in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
Kutulardan çıktıklarında diğer savaşçılar gibi gelecekteki çıkma şansları da değişiyor.
And don't forget, collect your Season one rewards before Season four starts.
Dördüncü sezon başlamadan önce birinci sezon alma ödüllerinizi almayı unutmayın.
Otherwise, we're gonna auto-collect them for you.
Ki birinci sezon ödülleriniz gidiyormuş arkadaşlar. Eski hesaplarınızın birinci sezon ödüllerini almayı unutmayın arkadaşlar.
Yani kutu falan biriktiriyorsanız al, yani artık açın.
Çok az bir süre kaldı. Aynen, artık açın arkadaşlar çünkü gidiyormuş. Yoksa otomatik olarak alınırlar.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping
Yeni Brawl Pass kostümümüz Bellboy Mike. Rezalet ya.
Harbiden ha, açtım Mike mis gibiydi.
Hı.
Kaldırdılar onu.
Abi rezalet ya.
Yani ben bunu hiç beğenmedim yani. Ee, büyük yani yüz elli taş falan olsa değmez verdiğim paraya.
Otel işlerinde mister P'ye yardım edecekmiş. Ya ben kesinlikle vermem zaten. mister P'nin e, mister P vari bir kostüm giymiş.
Yani
M harfine benzer bir harf var.
değmez ya, bana göre değmez. Tabi sizin tercihiniz ne olur onu bilmem.
Rezalet ya. Rezalet arkadaşlar. Başka hiçbir şey.
Mister P around the Snowtel.
And of course, we've got an exclusive
Lou için özel bir kostümümüz var. Kral Lou.
Yani Kral Lou.
Kral.
Bak bu güzel. Buna taş değer mi?
Evet. Bak.
Değer.
Karizmatik bir duruş falan var yani en azından.
Harbiden. Yani böyle ben bir kabadayıyım falan gibi diyor gibi böyle.
Kesinlikle. Güzel bir kostüm bu.
skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Line Friendship ortaklığıyla hazırladığımız aşırı sevimli kostümler geri geliyor. Aslında bu El Brown vardı.
Yani evet.
Ee,
We have Sally
Selin hani.
Ya bu e, Leon'un bir kostümü vardı ya. Neydi ismi? Böyle Seli Leon işte aynısının hani versiyonu ya bu.
Sally Leon. Sally Leon. Aynısı.
Buna değer mi?
Çok tatlış bir karakter. <laughs>
Yani biz seksen taşa kadar değer. seksen taştan yukarısı bana göre değmez.
Bence de. Kesinlikle.
Nani, Choco Piper,
Bunu da ben nedense Barbie'ye <laughs> benzetiyorum.
Hakikaten Barbie'ye benziyor arkadaşlar. Barbie.
Ne yaptınız, gittiniz Barbie falandan mı çaldınız?
Neyse.
and Coney Max.
True Gold.
Ve benim en beğendiğim kostüm vardı da on saniye <laughs> geriye sayıyoruz.
Evet, biraz geri alalım. Benim, yani ben de çok sevdim
Lou, King Lou.
And the cutest
Max'in kostümünü.
Bayağı güzel kostümdü.
skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney
Şimdi geliyor arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar mükemmel bir Max kostüm arkadaşlar. Bakın bu El Brown'a benziyor. El Brown'un tatlışlığıyla bu kapışır hakikaten aslında bu bile yener ya.
Evet bak fer, e, fermuarı mı kolyesi mi ne, orada da bir şey var.
Çok güzel kostüm. Evet. Ayı var.
Ee, yani Nita'dan bir şey almış olabilir bence.
Ayıcık var. Abi çok tatlış ya.
Harbiden çok tatlı bir kostüm bu da.
Max.
True gold and true silver skins are getting more bling.
Daha çok saf altın ve saf gümüş kostümler geliyor ve daha parıltılı olacaklar.
And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool.
Mücadeleci Colt ve diğer dünya finalleri. Burada dünya şampiyonlarından bahsediyor. Bunlar bizi ilgilendirmiyor.
And everyone that get those offers will get
Arkadaşlar bununla ilgili ben bir açıklama yapayım. Yani bunu biz oynamayacağız yani. Siz de oynamayacaksınız. Bunu böyle ee, nasıl anlatayım?
Muhtemelen.
E-spor oyuncuları gibi falan insanlar oynayacak yani. Biz yokuz bunun içinde. O yüzden ben burayı biraz ileri sarıyorum. Hı, buraya getiriyorum ben bunu.
Ben de duruşumu düzelteyim.
Mesaj geliyor bu arada.
A lot of new stuff coming.
Henüz beta sürümünde ama birçok yeni özellik geliyor.
Now you can submit your maps for the world to play.
Artık gönderdiğiniz haritalar tüm dünyada oynanacak.
After it gets approved by
Bu bir map maker güncellemesi.
Bu bayağı iyi bence. Çünkü ben bunu çok istiyordum. Çünkü e, yani Hayalet modun gelmesiyle birlikte haritalar bayağı azaltıldı. Özellikle hesaplaşmada. E, en azından bu sayede belki bir dört beş tane de harita gelebilir. Benim tahminimce.
Yani kesinlikle zaten
Ama bunun bir de eksi yanları var. E, düşün yani günde iki milyon insan gönderecek. Adamlar her yirmi dört saatte bir nasıl değiştirecek bunu?
yaparlar, sen onu boş ver.
Nasıl yapacaklar işte?
Ya zaten beğendiklerimizi oylayacağız, likelayacağız.
Türkiye farklı. Yani herhalde başka bir haritada oynarsak bayağı güzel olur ama.
Bak ee, şey, eleme yaptığımız haritalarda like dislike attığımız haritalarda kupa kasmayacağız. Sadece yeni gelen haritalar, yani kazanmış haritalarda oynayacağız ve kupa kazanabileceğiz. Sadece onlarda kupa.
your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Onay alan halka açık oylamalara sunulacak ve herkes tarafından oylanabilecek. Haritanızı deneyenler olumlu veya olumsuz oy verecek.
The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
Günün en iyi haritası herkesin oynaması için yirmi dört saat oyunda kalacak.
That's right.
Evet.
Coming in this update with the map maker, we will have two new slots.
Ya, harita oluşturucu ile ilgili iki yeni bölme geliyor.
The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world.
İki test bölmesi. Bu bölmelerde oyuncularımızın gönderdiği haritaları deneyip oyluyorsunuz.
And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies.
İkinci bölmede oylama sonucunda günün kazananı olan harita yer alacak.
We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them.
Bunlar normal kupa maçları. <clears throat> Harita oyuncuları ile ilgili e, ve elimizden geldiğince uygulamaya çalışıyoruz.
Coming in this update, we will be adding bounty and heist.
Bu güncellemede ödül avı ve soygun modlarını ekliyoruz. Oo, güzel.
And in addition, you'll be able to use jump pads and teleport.
Ayrıca zıplama tahtaları ve ışınlayıcılar ekleniyor.
Işınlanma e, elmas kapmacada vardı ama e, savaş topunda falan yoktu.
Hı hı. Hesaplaşmada da yoktu diye hatırlıyorum.
Aynen, hesaplaşmada da yok.
Yani yeni gelmesi iyi olmuş. Maker'a da geldi.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe.
Bu kadardı videomuz. Şimdi bana göre güncelleme pek beklendiği gibi gelmedi.
Yani
Neden derseniz, insanlar bir tık daha böyle güzel şeyler bekleyebilirdi. Ee, yani ben artık bir tane ender karakter gelmesini istiyorum.
Ender karakter istiyorum. Klanlarla ilgili yeni güncellemeler istiyorum yani.
Aynen, özellikle e, kulüp savaşları gelirse mesela Clash of Clans'da vardı.
Clash Royale'de vardı.
Clash Royale'de de vardı. Yani mis gibi yapıyorduk bunlarda. E, bu arada da ben size bir ara gösteririm o Clash of Clans şeyimi, destemi. Yani ben eskiden oynuyordum.
Clash Royale.
Arkadaşlar bir de şey,
İki yıl oldu oynayalı benim.
e, klan kutusu gibi bir şey gelse, herkes kupa kasınca mesela e, bir kutu da olsa, farklı bir kutu tabii ki. E, bu da olsa bunu açsak mesela e, güzel olur aslında.
Evet, mesela böyle klan savaşını kazandınız diyelim, ne yapıyorsunuz mesela?
Mega kutunun bir tık üstü gibi bir şey olsa. Yok o mega, e, ben ona bahsetmiyorum.
Ya atıyorum hoca, yani oyun bize bir iki tane ödül veriyor mesela, atıyorum bir bin, T-, bin T L falan veriyor, bir de iki tane mega kutu veriyor, atıyorum ben bunları.
Yani normalde
Ya da belki bir BRAWL Pass veriyor o kulüp savaşına katılanlara. Böyle şeyler gelse benim için daha iyi olurdu. Eklemek istediğim şey var mı?
bir de e, klan savaşlarının, yani klanlarda mute özelliğini, yani susturma özelliğini istiyoruz artık. Supercell duy sesimizi. <laughs>
Vallahi ya. Klana gidip o kadar çok küfür eden var ki.
Ya klan çok şey ya. Yani klanlar artık yani hiçbir şey yaramıyor ki. Giriyorsun. Yani gelenler oluyor, gidenler oluyor. Sadece oynayabiliyorsun.
Yani bana göre de öyle yani.
Başka hiçbir şey yaramıyor.
Klanların pek bir amacı yok.
Özellikle özellikle kesin gelmesi lazım arkadaşlar. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.